Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Ay bu ne ya? Dur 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 dur. Başım şişti. Dur şu saati şuradan alayım. Bakayım. Ay üf, düşüyorum hep. Burada da çok dar. Bakayım saate. Alayım da bakayım öyle. Şurada alayım hemen. Şöyle. Tamam. Aldım. Bakayım. Evet biraz geç olmuş. Aa, 9 gün tatildi zaten. Sorun değil. Aa! Ne düştüm ya. Öf ya. Bakayım. Evet doğru, şuraya yine koyayım. Öf ya. Koyacak bir şey yok. Lamba da düştü. Koyacak yerim yok ki ya şu yataktan. Bıktım artık şu yataktan, yemin ederim ya. Şuraya koyayım bari. Koyacak yer yok resmen. Neyse aşağı ineyim bari ya. Ay balkona bak. Bence balkona çıkmalıyım ya. Evet, bence balkona çıkayım. Aa, rüzgardan kapıları kapandı. Neyse ben açarım. Hadi çıkalım şöyle. Oh mis gibi. Oh mis gibi. Camı da kapatayım. Annem fark etmesin şöyle. Ah mis. Dönmüşüm ben resmen. Şöyle düzeleyim. Tamam. Bakayım dışarıdan şöyle. Ay. Bakayım dışarıda neler dönüyor. Krema. Krema oyun oynuyor. Krema, krema bak. Krema, krema bak. Aa, bu ses ne ya? Krema, krema. Aa, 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 İpek'in sesi bu. Ne oldu? Krema gel hadi. Tamam geliyorum. Aa, ama annem geleceğini bilmiyor. İzin vermez. Bence verir izin. Bir şey olmaz. Gelirim size.
Merak etme. Ya bir şey olmaz mı? Annem parçalar. Ne alaka? Arkadaşlar sizce kızar mı annesi? Yorumlara yazın. Af kızar. Bence sen bu akşam yemeğine gel, tamam mı? Zaten 9 gün tatiliz. Tatilin 8. günü. Tamam peki. Bay bay. Bay bay. <laughs> Neyse soğuk oluyor hava. Ben de içeri gireyim bari. Ah şükür girdim içeri. Ay şöyle. Piyano odası. Biraz piyano dersi için piyanomu çalacağım. Tıt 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 tıt. Neyse aşağı ineyim. Ay. Kim? <gasps> Çok tatlı güzel güzel yemekler var. Merhaba. Boncuk. Ne yapıyorsun Boncuk? Aa! <laughs> Ben de koydum. Ne yapıyorsun tatlış? Dışarıdan geldi mi? Hav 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 hav. Hav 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 hav. Hav hav hav. Tamam aferin. Hadi bakalım. Burada mı duracaksın? Tamam peki sen bilirsin. Anne baba. Ay. Anne baba ne yapıyorsunuz? Kızım görmüyor musun? Televizyon izliyoruz. Haberleri izliyoruz normal insan gibi ya. Sen ne yapıyorsun asıl? Bak baban bugün tatil olduğu için bayram için eve gitmedi. Allah Allah. Güzel. Aa, pasta yiyorsunuz. Ben de yemek istiyorum. Sen de orada yemek al. Spagetti yaptım. Ya da dondurma ye ya da çilekli. Tamam ben gidip alayım. Bakayım. Hangileriymiş dediği. Ay dur. Şöyle bakayım. Ben sağlıklı beslendiğim için bir tane şunu alıyorum. Bir de şunu alıyorum. Burnum akıyor ya neyse. Köpekçik, köpekçik. İster misin? Bak. Mis gibi.
Kızım. Akşama az kaldı. Akşam üzeri. Biraz sen piyano dersin için çalış. Tamam. Ay, akşam yemeğinde krema gelecek ya. Onun için çok heyecanlıyım ya. Of. Neyse biraz çalışayım. Dur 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 dur. Oh şükür geldim. Görüşürüz helikopter. Ay İpeklerin evine de çok az kaldı. Akşam yemeği bu saatte yiyorlar. Biliyorum. Bir kez gitmiştim. Hemen şöyle yürüyeyim. Bak İpeklerin arabası çok güzel.